Merhaba, bugün depresyon hakkında konuşacağım. Dışarıda bir şekilde kendi başıma yürüyorum. Depresyon üzerine uzun süre düşünmüştüm. Ve açık ara size vereceğim cevap şu. Kendimi depresyonda gibi hissediyorum. Çok kötü, bunaltmış, hayattan ümidini kesmiş. Bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de şu. Düşünsenize, bir hayat yaşıyorsunuz. Yaşadığınız hayat şurada elli altmış yıl. Millet her gün spor yapabiliyor. Gece klubuna giriyor. Bir sürü kız arkadaş ediniyor. Daldan dala atlıyor. Instagram'daki modellere bakın. Onlar bile bir sürü yerde fotoğraf çektirebiliyorlar. Yurt dışlarına gidebiliyorlar. Kimilerinde yeşil pasaport var, kırmızı pasaport var. Bizde ise hala böyle çöp bir hayat ve çöp bir yaşam. Allah'ın saçma salak bir köyünde, saçma salak bir kasabasında yaşıyorum mesela. Kendimi o kadar berbat hissediyorum ki. Düşünsenize, yaşadığınız yer böyle berbat. Hiçbir şekilde aidiyet hissiniz yok. Depresyona nasıl, <laughs> nasıl bir şekilde girmeyeceksiniz ki? Ben aşırı depresyondayım mesela. Depresyonla ilgili araştırmalar yaptım, gördüm, baktım. Yani bakılsana, düşünsenize sokak lambaları var falan. Ya her yerde insan dolu. Ve bu insanlarla sizin aranızda bir fark var. Yani bu insanla benim hayali yapımla bu insanın hayali yapısı arasında fark var. Ha, bu şey gibi. İnsan çok kötü hissediyor. Yani yaşarken ölüyor gibi. Hani yaşarken mutlu değil ya, orası gibi. Yurt dışındaki tatiller, yurt dışındaki insanlar, yaşanmamış hayatlar sanki insanı çok kötü yapıyor. Çünkü tabii bütün yurt dışı aynı değil de genel olarak İslam ülkeleri değil, gelişmiş ülkelerdeki yaşam standartları burası çok farklı. Burada insanlar çalışmak zorunda kalıyor elli yıl, altmış yıl asgari ücretle çalışıyorlar falan, bir bok da elde edemiyorlar. Yani bir araba için, bir ev için ömür çürütüyorsunuz. Ya bu da insanı depresyona sokuyor. Yani depresyonla alakalı bir sürü akademik makale de var. Hani şey gibi arkadaşlar, bir yerden sonra anomi kavramına tekrar değindik. Hani insan ülkeye karşı aidiyetini zaten yitiriyor. Yani ben ait falan hissetmiyorum ülkeye karşı ve ülkeden de çok fazla bir şey beklentim artık yok. Ben biraz daha hayatımda hani hayallerini gerçekleştirememiş gibi, hani ne spora gidersin ne bir mekana gidersin, sadece dışarıda böyle ölmeyi bekleyen bir insan gibi bekliyorsunuz. Hani bu depresyona zaten girmeniz çok meşhur. Hani Instagram'da insanlar şey, kıyas yapın ya da kıyas yapmayın, başkalarının hay- hayatlarıyla kendinize kıyas yapmayın diye bir şeyler söylüyorlar. Ve bana göre bu çok saçma bir husus. Niye? Düşünsenize, sizin yaşadığınız hayat berbat ve sonra size diyorlar ki kıyas yapmayın. Üzgünüm kanka, biri Range Rover'a binerken biri de Clio'ya binerken ben kıyas yaparım. Mesela en son baktığımda Çakal'ın hayatına baktım. Mesela Çakal falan hiç dinlemem. Level C beşin bir tane konuşması vardı. Gittim konuşmayı izliyordum. Bir tane <laughs> cezaevinde gelen en kötü şeyim Çakal dinlemek oldu demiş. Bittim bittim baktım Çakal'a. Çakal'ın hayat hikayesine baktım. Ya bu Çakal denen arkadaş bile mont satıyormuş bir yerden sonra. Hani ünlü olmadan önce. Ondan sonra klipleri falan, beytleri bir şekilde popüler olmuş. Ondan sonra ünlü olduktan sonra da mont satma işini bırak, bırakmış, değiştirmiş. Ve insan burada şunu söylüyor. Yani bu insanlar gerçekten böyle bir şekilde ünlü oluyorsa gerçekten kötülükte çekmiş oluyorlar. Ya işin zor tarafı hani Kötü bir ailede doğduğunuzu düşünün. Zayıf, böyle fakir bir yerde doğduğunuzu düşünün. Bu adam hayatını değiştirdi ve bu hayatını değiştirmek çok zor bir şey. Çünkü herkes bu hayatı değiştiremiyor. Hitler mesela, o da fakir, belli bir yerde doğdu ve değiştirmeye çalıştı ama herkes değiştiremedi. Şimdi ben mesela YouTube bazen sizin hayatınızı değiştirmeye izin verebiliyor. Yani YouTube'daki çoğu insan hayattan şikayet eden bir insan. Hani bir kere şey görmüştünüz. YouTube'da bir adam vardı. Neydi? I don't have any girlfriend demişti de en son bir tane İngilizce video çekmişti de ondan sonra çocuğun kız arkadaşı olmuştu. Kız arkadaşı sanırım İran'dan falan gelmişti de yalnız o çocuğun kız arkadaşı o çocuğun kız arkadaşı bulduktan sonra şunu unutmayın, o çocuk e, İsveç ya da Sweden ya da İsveç ya da İsviçre vatandaşıydı arkadaşlar. Yani ben de kız arkadaşım yok diye yazıyorum ama ben Türk vatandaşıyım. Yani benim Türk pasaportunun gücü çok yüksek değil. Burada Türkleri zaten hiçbir ülke istemiyor. Mesela ben de kendimi çok ait hissetmiyorum. Hiç Heh, nerede kalmıştık? Türkler mesela diğer insanlar tarafından, diğer ırklar tarafından işçi olarak gözüküyor. Ve bu da insanları çok fazla yoruyor ve kötü hissettiriyor. Şunu şöyle yapayım. Yani düşünsenize, siz mesela Japonya'da belli bir yerde yaşama hevesiniz varken oturuyorsunuz Türkiye'nin bir tane şey kasabasında yaşıyorsunuz. Mesela insan çok kötü hisseder değil mi? Tabii ki de kötü hissedecektir. Ve bunu değiştirmek için çok zor. Mesela baktığım zaman en son demiştim bir tane İsveç vatandaşı çocuk vardı. Kız arkadaşım yok. I don't uh, never had a girlfriend. Being ugly diye, being ugly diye bir çocuk şey yapmıştı. Video çekmişti. Videoyu çektikten sonra çocuğun aboneleri falan bir anda tavan yapmış mesela. Ama o çocuğun da abonesinin tavan yapmasındaki en büyük husus o çocuğun nasıl anlatılır? Bize karanlık kuytu sokaklara girmiyorum. O çocuğun Avrupa vatandaşı olmasıydı. Ya da İsveç ya da İsviçre'de doğdu sanırım. Bilmiyorum. Yani bakıldığında bazen dış etmenler de sizin hayatınızı etkilemede değiştiriyor. Yani e, depresyonda olmak beni çok kötü etkiliyor. Hep diğer bir ülkeyle kıyas var. Hani kıyas yapmayalım, kıyas olmasın deseniz bile kıyas yapıyorsunuz ve ister istemeyerek bu savaşın içinde duruyorsunuz. Bir Range Rover'la bir normal arabaya sahip olmak arasında fark var. Yani insanlar yaşadığı hayatta çok fazla mutlu olamıyorlar. Yani mutlu olmak için bir sürü husus ve gerekçe var mesela. Yani bu husus ve gerekçelere herkes de eşit bağlamda sahip değil. Ki bana da öyle sahip değil. Türk kültürü zaten çok fazla gelişmiş bir kültür de değil. İşte burada yaşamak zorunda olmak insanı ölüyor. Yani bazen diyorum ki İsrail keşke savaşsa da artık bir yerden. Çünkü şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar, burada biz yaşamıyoruz. Yani burada hayatta kalıyoruz ve ben hayatta <laughs> kalmakla yaşamak arasındaki farkı gün be gün gösteriyorum. Yani keşke İsrail saldırsın diyorum. Nedenini şöyle anlatacağım. Ben zaten burada yaşamıyorum arkadaşlar. Biz zaten yaşamıyoruz. Yani bu kadar çalışma saatleri, bu kadar husus. Zaten yaşadığınızı mı sanıyorsunuz? Keşke İsrail saldırsın da artık ne olacaksa olsun diyorum. Nedeni şöyle. Çünkü yaşamıyoruz zaten. Yani diğer Avrupa ülkelere kıyasladığımızda bu bir hayat değil. Ben burada yaşamakta, Türkiye'de yaşamak da istemezdim. Kendi işimi kurmak, gelir elde etmek bunlar kolay şeyler değil. Benim bir kere ben zaten milliyetçi değilim, saldırsın diyorum keşke. Nedenini şöyle anlatayım. Zaten yaşamıyoruz abi. Zaten Türkiye'de yaşamıyoruz. Yani her gün işe gidip gelmek, gece club'ı, mekan, eğlence bunlar yok zaten. E ki hiçbir zamanda da olmayacak. O yüzden arkadaşlar ben milliyetçilik, hani milliyetçi değilim.
Şansım olsa vatandaşlık değiştirirdim. Yalan söylemeyeyim. Direkt açık net olalım, dürüst olalım. Dediğim gibi. Şimdi aidiyet hissi var. Aidiyet hissediyor musunuz? Ben aidiyet hissetmiyorum mesela. Burada insanlar var. Hayatlarını yaşamaya çalışıyorlar işte falan. Her yerde bayrak var gördüğünüz gibi ama kimse de oturup bir şey üreteyim, para kazanayım değil. Arjantin Başbakanı vardı hatırlarsınız. Bir tane konuşmasında şey diyor. Ulan el puta <laughs> sosyalistler diyordu. Şey demiş. Ya bunlar bir bok yaramıyor, bir bok üretmiyorlar. Her şeyi devletten bekliyorlar. Parayı kim getirecek falan diyorlar. Allah'ın belaları, liberalist herhalde bayağı bir. <laughs> O da haklı. Para nereden gelecek arkadaşlar? Para. YouTube'a bakayım şey yaptım. AdSense hesabı ekledim. Şimdi AdSense hesabından artık ben bağış alabileceğim. Canlı yayın açmayı planlıyorum da canlı yayınları ben aslında dikey mi açsam yatay mı açsam ben de bilmiyorum. Hani canlı yayınları dikey açsam daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Telefon açınca daha fazla geliyor da yatay da açabilirim de bunun için bir öneri yapabilirsiniz. Herkesin hayatı çok zor. Benimki de çok zor. Yaşadığım şehri beğenmiyorum. Yaşadığım hayatı beğenmiyorum. Hiçbir şekilde kendime ait de hissetmiyorum. Ama bir şekilde artık yaşamak zorunda kalıyor insan. Ve bu da insanı çok fazla üzüyor. Yani ait hissetmediğimiz bir yerde, ait hissetmediğiniz bir hayatı yaşamak bana çok kötü hissettiriyor. Çünkü mutlu değilsiniz. Ki ben de mutlu değilim. İnsanlarla konuşmak için paranızın olması gerekiyor. Bir şekilde e, maddi durumunuzun olması gerekiyor. E, bu da bende yok. E, bu da çok fazla bende yok. E, bu da insanı üzüyor. Gece gece oturup sokakta video çekmeye çalışmak da ayrı bir ironi. Ama yapacak bir şey yok. Yani bir şekilde hayata devam etmek gerekiyor. Hayata devam ederken de burada mutlu olup olmadığınızı anlamanız gerekiyor. Buradaki insanların çoğu bencil. Hani Türk milliyetçiliği, Türklük diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes burada bencil kendini düşünüyor. O yüzden yani Türkiye'de deprem olsa falan, hiç İstanbul'da deprem olsa da umurumda olmayacak arkadaşlar. Nedenini şöyle söyleyeyim. Ben öldüğüm zaman kimse beni umursayacak mı arkadaşlar? Umursamayacak kanka. O zaman İstanbul depremi olmuş. Onun bunun depremi olmuş. Hiç kimse umurumda değil arkadaşlar. İnsanlar ölüyormuş falan. Hiç umurumda olmayacak arkadaşlar. Nedenini en başta dediğim gibi <laughs> ben öldüğüm zaman kimse beni umursamayacaksa niye ben umursayayım ki? Yanlış anlamayın. Sadece işin araç ve gereçini söylüyorum. Şuradan flash açabilir miydim acaba ya? Abi flash açsam biraz daha mantıklı gibi de flash açamayacağım galiba. Yürümemiz gerekiyor eve doğru. İşte burada sosyalizm, Marksizm, komünizm gibi teorileri tartışmak işte akıl kârı bir şey değil ama insan yapmak zorunda kalıyor. İşte süreç bakımından bu şekilde ilerliyor. Yaşadığım hayata ait hissetmiyorum. Sürekli bir depresyon içindeyim. Sabahtan akşama kadar depresyon, depresyon, depresyon geliyor. Zaten çalışma hayatını da çok fazla sevmiyorum. Sabahtan akşama kadar böyle çalışmak bana saçma salak geliyor. İnsanın çalışmak zorunda olması dünyanın en saçma salak şeylerinden biri. Bana göre çalışmak çok berbat bir şey. Bir insan niye çalışsın ki? Parası olan çalışmaz. Çalışmak zorunda olmak çok berbat. Yani ben çalışmak istemezdim. Hayatım boyunca da hiçbir zaman çalışmak istemezdim mesela.
Taksi dolmuş geçiyor galiba. Saat de yirmi ikiye falan denk geliyor işte. O civarlarda. Kavga mı ediyorlar lan? Aman çok da umurumda değil zaten Türk olarak doğduğum için. Bak. Bakayım kavga ediyorlarmış. Bak duyuyorsunuz mu? Kavga. Bakayım herhalde birbirini bıçaklayacak, öldürecek galiba. Bakayım kavga geliyor. Evet, yolda yürürken yine kavgaya rastladık. Normal bir şey çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. Aha. Yani hayatta böyle geçiyor, bakalım da. Biz buradan devam edelim. İşte hayat çok farklı. Daha demin yan odada, yan room'da birileri kavga ediyor. İlerlediğimizde biraz daha evin üçüncü katında insanlar evlilik çocuklarıyla vakit geçiriyor. Bir tık ilerleyince yolda yürüyen iki insan var. Yani Türkiye böyle trajikomik bir ülke. Yani yaşadığımız ülke zaten çoğunlukla da ben ait hissetmiyorum ama yaşamak zorunda kalmak çok berbat bir his. İnsan düşünüyor. Mesela biri de oturmuş camdan dışarı bakıyor, beni izliyor galiba. Birileri kavga ediyor, birileri yürüyor. Berbat bir his, berbat bir ülke. Yaşamak zorunda olmak da çok sıkıcı. Keşke Türkiye'de doğmasaydım. Altın biriktiriyorum. Bakalım Rode mikrofonu aldım en son. Rode mikrofonu ben oturup e, D J I Osmo Combo'ya bağlayayım diyordum. Olmadı. Geri verdim. E, Diamond Tema'da görmüştüm adam. Bir de şeyde gördüm. Nerede gördüm? Başka birkaç yayıncıda daha gördüm. Hani Wireless Go kullanıyorlar da gerçekten bok gibi mikrofon açıkçası ya. Yani şöyle söyleyeyim, ben D J I kullanıyorum, daha mutluyum. Yani Bluetooth'u açıyorsun, bağlıyorsun, direkt bağlanıyor. Wireless Go'da oturuyorsun, kameraya batıyorsun. Ses belki daha iyi gelebilir de. Yani D J I gibi mobil değil. Mesela Rode mikrofon var, şuraya daha mantıklı. Tak tak başlıyorsun yani, bu kadar böyle <laughs> Indira diye geçmeye gerek yok. Yani şuraya bence daha mantıklı. Dediğim gibi. Şuraya ve D J I. Kavga ediyorlar galiba. Dur bakayım yapacak. Ne yapayım abi ya? Şey İsrail saldırıyor. Ne yapayım abi? Ben mi savaşı engelleyeceğim? Bana ne? Hayatımıza devam etmemiz lazım. Mesela birileri kavga ediyor. Hayatımıza devam edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Arkadan sesler de geliyor da ne yapayım abi? Durup gidip onları... Dur bakayım, biraz kavga çıkmış galiba. Şuradan çaktırmadan çekelim arkadaşlar. Çok basit çaktırmadan. Çaktırmadan çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyelim de çaktırmadan gidelim. Çaktırmadan arkadaşlar. Uzaktan çekeceğim tabii, bakayım, yakına gitmeyeceğim. Bir şeyler çıktı galiba. Bana da bir ekmek çıkar galiba oradan. Kafayı da örtelim abi de şurayı da kapatsak mı acaba? Durun bekleyin bakalım. Dur merak ettim. Şuradan siz görürsünüz zaten.
Kapşonu da örttüm de elimin şeyinde sadece D J I kamera var ama aslında satayım. Bakayım ne olacak acaba? D J I kamerayla oraya gidebiliriz de. Böyle ne oluyor acaba? Bakalım D J I kamera çekiyor zaten. <laughs> Bakayım kavga ediyorlar galiba. Çaktırmadan çekelim. Biraz ilerliyorum arkadaşlar. Şu an olay yerine gidiyoruz. Olayı. Ya, yavaşça yürüyormuş gibi yapalım da D J I kamera gözükmüyor tabii. Şeyin montun arasına sıkıştırdım da. Şu an elimde de mikrofon tutuyorum yani şey değil aslında. Şuradan şöyle. Aha, şurada kavga ediyorlar galiba. Şurada. Evet. Evet arkadaşlar şu an kavga, kavga oluyor. Şu an elinde silah olabilir arkadaşlar. Ben bir tık geri gideyim bari. Bıçak çekecek muhtemelen ama böyle durumlarda arkadaşlar uzamayı tercih edin arkadaşlar. Biliyorum çok yanlış bir tercih ama uzamayı tercih edin arkadaşlar. Kavgayı ayırmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Biliyorum hani biliyorum ayırmak istiyorsunuz böyle bir durumda ama ayırmayın arkadaşlar. Şu an bende kamera olduğunu fark etmesinler diye elimi mikrofona bile kapatarak devam ettim. Uzaktan yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biliyorum da böyle devam etmeniz gerekiyor. Yani hayatta kalmak istiyorsanız. Muhtemelen adamın elinde bıçak var arkadaşlar. Yani gidip de kavgayı ayıracağım diye cesaretlik yapmayın. Şuradan arkadan çekmek isterdim ama onu da yapmak istemiyorum. Uzayacağım yani. Ben bilmiyorum <laughs> deyip geçeceğim. Üzgünüm arkadaşlar bakın. Ben şu an gitsem bu adamı ayırmaya çalışsam. Bak şurada var. Görüyor musunuz? Şurada çekelim de. Şurada bayağı kavga edecekler galiba. Gözüküyor galiba. Adamın elinde bıçak var bak. Siyahlının elinde bıçak var. Bıçağı çökecek galiba. Bıçak var. Uzaktan çekelim amına koyayım. Bıçak var galiba. Birini öldürebilir kanka şu an. Biraz bekleyelim bakalım. Belki öldürürse falan diye de kayıt olur. Yapacak bir şey yok. Hayat böyle arkadaşlar. Biliyorum da. Evet bıçağı çıkardım. Elinde bıçak var. Biliyorum. Ee, Kardeşim şu an ne olacağını ben de merak ediyorum da elinde bıçak olduğunu biliyorum mesela, uzaktayım. Çünkü bıçak var elinde ama ne yapabilirim? İzliyormuş mesela, kameraya çekiyormuş, ayırsana. Polisi arayabilirim kanka, yapacak bir şey yok. Yani yapabileceğim tek şey polisi aramak burada. Ama telefonda şarjı yok.
Polisi birileri aramıştır muhtemelen. Ben uzaktan böyle bakayım. Kanka üzgünüm yani, ben gidip ayırmam yani. Biri bana niye ayırmıyorsun diyeceğiz, soracaktır muhtemelen de ben çok basit bir şekilde konuşayım arkadaşlar. Niye ayırmıyorsun? Dur şurada kalsın. Niye ayırmıyorsun falan diyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Neyse biz devam edelim. Ba- ne yapayım abi ya? Yapacak bir şey yok. Bana ne, üzgünüm, bay bay. Çünkü adamın elinde muhtemelen bıçak var arkadaşlar. Böyle tip durumlarda polisi arayın geçin. Biz devam edelim. Çekiyor galiba Jumbo Production'da. Neyse biliyorum. Yani e, muhtemelen kötü bitecek ama ben en azından polisi arayacaktım da yüze, şeyi telefon kaydı yok yani. Arkadaşlar ne, ne yapayım? Adamın elinde bıçak var amına koyayım. Ben gerizekalı mıyım? Görüyorum çünkü. Biliyorum ben de ayırmak isterdim kavgayı da adamın elinde bıçak olduğu çok bariz yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına koyayım? Kapşon taktık. Kim? Adam, arkamdan yeni yeni adamlar gelmeye başladı. Oğlum ben gece gece video çekmeyeyim bari amına koyayım. Baksana. Oğlum ne oluyor lan? Şşt, şşt. Bana da bir şey olsa muhtemelen kimse yardım etmeyecek galiba. Ananı sikeyim, ben yanlış yere geldim galiba. Oğlum ben niye gece gece video çekiyorum ki? Gerizekalıyım galiba amına koyayım. Benim arkamdan da böyle birileri gelse ben yarrağı yiyeceğim muhtemelen. Abi bende de salaklık var amına koyayım. Arkadaşlar ben eve doğru gidiyorum ya. Vallahi götüm götüm olmaya başladım. Gece gece sokaklarda video çeken Ensari. Hani böyle sokakları seviyordum. Shinjuku Roppongi'de sonra sevmemeye başladım. Oğlum düşünsenize arkanızdan biri kovalayıp sizi bıçaklayabilir amına koyayım. Ben Balıkesir'i iyi bir yer sanıyordum da iyi, çok iyi değilmiş ya. Gece gece sokaklarda ne işim var amına koyayım. Doğru söylüyorsunuz amına koyayım, korkmaya başladım. Oğlum arkadaki insanları da böyle keko falan sandım. Gör, görüyor musunuz? Biri koşturarak gelse yarrağı yiyeceğim mesela amına koyayım. Tenhaten hayallere gidiyoruz amına koyayım. Devam edelim amına koyayım. Evet arkadaşlar. Ben de yakında Cüneyt Özdemir gibi savaş muhabiri olacağım galiba. Benim bir arkadaş vardı ama polis geliyor bak. Polis geliyor. Vay satayım. Oh crap like. What's happening? Evet polis gelmiş arkadaşlar. Yani böyle tip durumlarda arkadaşlar polisi arayıp geçin. Yoksa e, bıçaklanabilirsiniz. Kavga ayırmayın. Biliyorum. E, hani düşünüyorsunuz ki kavgayı ay- ayırayım falan diyorsunuz da üzgünüm arkadaşlar. Çok basit bir şekilde söyleyeyim. Bu tip durumlarda arkadaşlar ayırmayın. Yani polisi arayın. Biliyorum da adam bir anlık sinirle size koşturup size bıçağı saplayabilir arkadaşlar. Yani adamın elinde bıçak olup olmadığını bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden Silahınız falan varsa da bu tip durumlarda silahınızı sakın bırakmayın. Yani bıçağınızı da bırakmayın. Yani çünkü adamın elinde bıçak olduğunu falan bilemeyiz arkadaşlar. Yani ne olacağını. Kavga anı. Adamlar sinirli. Bir, bir vurduya gidersiniz arkadaşlar. O yüzden bu tip durumlarda size tavsiyem uzak durun. Yani bu korkak olarak algılayacak varsa <laughs> erkeklik bir kurşuna bakıyor arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Herkesin bir kurşunluk ömrü var. Amerikalı Aynasız vardı, onu izliyordum. Onun videoları da yardımcı oldu. O da diyordu böyle tip olaylarda arkadaşlar uzak durun diyordu. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani uzak durun arkadaşlar. Yoksa yara yersiniz. Neyse devam edelim. Olay yerinden çıktık işte. En son e, varoluşsal kaygılarla boğuşuyorduk. <sighs> Kavga çıktı. Başlığı thumbnail'i kavga çıktı yapayım, yapayım bari. Oğlum şu ben evin yolunu unuttum amına koyayım. Ha, evin yolunu hatırladım. Yani şu an en son yaşamla ilgili sıkıntılar vardı. Onun üstüne konuşuyordum. Hayat gelsin. Kahvehane falan var burada işte. Devam ediyor. Hayat, yaşam da böyle devam ediyor. Hani insanın hayattaki beklentisinin ne olduğu çok önemli. Yani yurt dışına gitmek, daha sakin bir hayat yaşamak hayalinde ama gelin burada vakit öldürüyoruz. İşte hayatın bize getirdiği şeyleri seçemiyoruz. Mesela dünyanın en kötü ve berbat şeylerinden biri. Ve bana göre bu da çok berbat bir his. Kahvehanede böyle yaşlanıp böyle zaman öldürmek, bir şey yapamamak zor geliyor. Çünkü herkes hayatta eşit bir yerde başlayamıyor. Yani varoluş sıkıntıları çekiyorsunuz. Depresyona çok fazla giriyorsunuz. Bunun temel sebebi, depresyonun temel sebebi de şu. Yani hayat herkese eşit davranmıyor. Kimileri bakın şöyle arabalarla falan geçiyor. Kimileri de kimileri arabayla falan geçiyor bir yerlere de kimileri böyle boş boş hayatı izliyor. İşte hayatı izleyenlerden biri de benim. Şurada amına koyayım çok büyük bir köpek var. Ona da çaktırmadan bakın arkadaşlar. Arkanızı dönüp bakmayın da yarrağı yiyebilirsiniz. Gördün mü köpeğin boyutunu amına koyayım? Ha good. Sakın çaktırmadan amına koyayım. Abi köpeğe de çaktırmadan bakın amına koyayım. Şimdi bir şey soracağım abi ya, bana sürekli olaylar gelip gelip duruyor ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Oğlum ne zaman dışarı çıksam action oluyor amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse şuradan gidelim, bu sefer olay olmayacak galiba. Neyse. Olay olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bugün iyiyiz galiba.
Silah sesleri de yok. Tamam. Bugün iyi. Bugün de ölmedik. <laughs> e, Türkiye'de yaşıyoruz. Bugün de şansı yaşadığımız için bugün de ölmedik arkadaşlar. Bugün de mutlu olabiliriz. Ölmedik. Devam edelim. Yani depresyona giriyorsunuz çünkü yaşadığınız ülke berbat. Sürekli olaylar oluyor. Almanya'ya gitmenin hayalini kuruyorsunuz ama o da gerçekleşmiyor. Hayat gerçekten herkese eşit davranmıyor. O yüzden kendimi çok depresyonda ve kötü hissediyorum. Mutlu da değilim. Yani mutlu olmak için bir sebep yok. Enflasyon zaten berbat. Ee, yap, hayallerimi gerçekleştiremedim. Hayat, hay-, yapmak istediklerimi de gerçekleştiremedim. Ya bu da beni çok üzüyor mesela. Hayata karşı direkt üzülüyorum. Mutluluk hissiyatı yok. Yani olmaması da belki daha mantıklıdır. Olsa da mantıklı, olmasa da mantıklı ama hayal oluyor. Japonya'ya gitme hayali gerçekleşmiyor. Rode mikrofonu sattıktan sonra bir on bin T L gelecek de bakalım ikisine de bir iki, iki gram altın alırım diyorum. Yani iki gram aklı olan dinsiz olur falan. iki gram <laughs> aklı olan ateist olur falan. iki gram altın alayım da iyi biriktireyim bakayım. on altı altına gel-, geldik. Rode mikrofonu da hediye edince bir on sekiz altına geleceğiz. Yavaş yavaş elli altında gelince siktirip gideceğim arkadaşlar. Promosyonla birlikte dört yüz bin T L'ye vuracağız. Altın zaten fiyat artıyor. Seneye bir altın on bin T L olacaktır muhtemelen. Daha iyi olur. O zaman Japonya'ya gidelim. Para bitince de artık yapacak bir şey yok. Sokaklarda çalışmaya başlayacağız Japonya'da. Roppongi'de takılmaya başlarız artık. İzleyip abone olup beğen-, beğenin arkadaşlar. Yani benim destekçilerim sizsiniz. Bakalım katıl butona gelecek. Katıl gelirse her gün böyle dışarılarda vlog çek tarzı içerikler üretebilirim diye düşünüyorum. yirmi dakika olsun video. Yani kendimi çok kötü hissediyorum. Bertrand Russell ve zaman algısı üstüne konuşacaktık da başka bir gün konuşuruz onun üstüne artık. Yani hayatı bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ne severek ne de sevmeyerek alışmaya çalışıyoruz. Umarım herkes için çok daha iyi olur. Umarım herkes istediği hayatı yaşar arkadaşlar. Ben yaşayamadım. O yüzden de çok mutlu değilim. İnsan o yüzden kendini kötü hissediyor. Benim söyleyeceklerim buraya kadardı. Katıl tuşu gelsin. Oradan bağışlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bağış atanların isimlerini e, videonun yorum kısmına ya da açıklamak, yani videoya geçmeden önce bağış atanları böyle yüksek düzey, hani ay, ay başında böyle ilk öyle bağış attınız ya, şu an biz Eylül'deyiz ya, bağış attınız, en yüksek bağış atanı e, sonraki videolarda isimlerini okuyacağım arkadaşlar. Bu bugünkü bağışlarınızın adlarını okuyacağım böyle. Ondan sonra ya da bağışlarınıza teşekkür edip böyle o şekilde videolara başlamak istiyorum. Yani en azından sizlere de teşekkür edeyim.
Türkiye'den gitme serüvenime siz de ortak olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol aksiyonsuz günler ya. Umarım Türkiye'de yaşamazsınız. İnşallah. Umarım yaşamazsınız. Türkiye'de yaşamayacağız arkadaşlar. Biz de gideceğiz Japonya'ya. Biz de gideceğiz. Biz de güzellikleri göreceğiz. Biz de üçüncü dünya ülkesinde yaşamayacağız. Biz de İslam ülkelerinde yaşamayacağız arkadaşlar. Biz de buradan kurtulacağız. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Biz de buradan gideceğiz arkadaşlar. Biz de depresyondan kurtulacağız. Biz de kurtulacağız. Biz de güzel günler göreceğiz. Biz de.